Kim başlıyor? Onlar. Aa, biz başlıyormuşuz. Şöyle bir yukarıya dönelim. Bir bomba denemesi de. Şöyle Araujo'yu. Reis aşağı ver aşağı. Kaleciye verdi. O, bu da olur. Şöyle ileriye baktım. Çok iyi Araujo. Verdim. Mbappe. Hadi. Ah be. Rakip kaleci güzel tuttu. Orta iki maçı ben açıyorum. Güzel. Şöyle altı pas vereyim. Bence güzel açtım. Tam kafasına yok. Yok ya, düşmedi. Şöyle yukarıda çekeyim de. Mbappe yok. Boy uzun. Kaptırdık. Şöyle Maldini. Tamam, çok iyi aldı. Valverde. Şöyle yukarıya yok. Geçti mi? Tamam. Aşağısı boş. Hadi Real'de ah be, VR orada çok şey. İki takım da güzel defans yapıyor. Ben şu bak şuraya atacak bence. Araujo hadi bas kafayı. Ah be. Tamam şöyle. Bale indiremedi. Yapacak bir şey yok. Tamam, çok iyi. Ah be Sebastian. Şöyle geri çekeyim. Çok iyi geldik. Bomba gelir mi? Oy. Gol sevinci yapmayalım da. <laughs> Del Piero'dan güzel bomba. Yukarıya attılar. Şöyle Valverde'yi geriye çekeyim hafiften. Bale'la kapatır mıyım? Çok iyi. Kanka <laughs> ileri koşsana, pas atacak yerim olsun. Alalım onu. Aa, şu maçla bak. Şöyle at at ortaya at. Burası da güzel. Koş be. Çok iyi. İçerideyim. Ah be, ortaya ara pas daha iyi olurdu. Neyse, bizim şu an bayramda kimyamız güzel bak. İkimiz de nerede ne yapmamız gerektiğine eminiz. Sadece hafif biraz kısa paslarda sıkıntı çıkıyor. Onun dışında sıkıntı yok. Bence buraya atar ya. Evet evet, ikimiz de bayramda doğru bildik. Şöyle attım.
Yukarı atacak. Çok iyi. Tahmin ettiğim gibi. Şöyle yukarı bıraktım derken benden hata geldi. Bayram kızma. Bu hatamı da affettirmem gerekir derken Bayram zaten benim hatayı affettirdi. Çok iyi Thuram. Şurayı. Çok sıkışık kaldık ya. Orada atabilecek başka bir pas pozisyonu yoktu. Aldı bence o. Çok iyi. Gördüm. Yok. Kötü pas. Alır mıyız? Araujo çok iyi. Hadi Araujo. Araujo be. Vallahi Bayram haklı. Araujo çok iyi. Hop yukarıdan kaçtım. Ona değil Bayram. Ona değil. Bak yukarıda Del Piero iyi kaçmıştı. Tamam. Schmeichel rahatça alsın. Şöyle aşağı yok olmadı. Yukarıya tut Vieira. Yok Vieira da. Oo Araujo hadi. Çok iyi Schmeichel. Schmeichel çok iyi. Oo 7 kişi olduk bak artıyoruz he. Reis dik dik Bayram. Pasla çıkmayak. Tamam çok iyi derken Thuram abi boyu çok iyi Thuram'ın. Vieira'ya atacak herhalde. Bayram zor paslar deniyor. O offside donatma. Vur direkt oradan. O frikiyi aldık. Frikik güzel bak. Bayrama verir büyük ihtimal ya. Bayram aldı. Var ya geçen buradan bir Ronaldo ile gol atmışım. Aa bana verdi. Kimle vuralım? Del Piero ile bence bir tane atmamız lazım. Şöyle çektim. Dışarı mı ya? Yok yok çok kötü vurdum. Aa kırmızı. Bak iyi gördün ha ben fark etmemiştim. Tamam arka arka arka. Yok rakip de iyi defans yapıyor. Şöyle geri çek. Bak yukarı atacak. Ben şöyle geri tutuyorum reis. Çok iyi. Aa oyuncu değiştirdi. Evet kırmızı yemesi bizim açımızdan güzel oldu. Rakip bir kişi daha az. Bu arada ben kırmızı beklemiyordum. Max sarı diyordum. Bu oyunu kırmızı vermesi çok zor genellikle. Şöyle aşağı çekiyormuş gibi yapıp at at at. Mbappe çok iyi. Bayram iyi gördü orada. Gördüm. Aa Mbappe attığın pasa bak. Düşünceyi de Mbappe'nin oynayış iyi değil.
Uuu, bomboş. Tamam. Tamam, çok iyi. Ben de attım. Bomba gelir mi bir tane daha? Ay, direğe bak ya. Abi ya. Yok yok, bomba girmiyor. <laughs> Oyun izin vermedi ikinci bombaya. Çok güzeldi. Neyse, ben takımı zaten değiştiremiyorum. Gerçi Bayram ne değişiklik yapacak? Bakalım değişiklik yapacak mı? Bakayım. Uf, Ruben. Neyse, bir tane daha gol atalım ki yanlışlıkla gol yersek şey olmayalım. Jun Sebastian, tut şurayı. Hop, bence Bayram aldı. Bayram aldı. Aa yok, benim hatam var. Pardon Bayram. Uf, Ruben Dias. Çok iyi. Valverde. At ona. Da yok. Rakip de direkt çekebiliyor ya. Havadan pas atmak zor o açıdan. Bak, yukarı atacak. Araujo'yla tutuyorum orayı. Hafif tutuyorum gerçi de. Tam tutamadım. Şurayı geri tutayım. Bak, onlar da birbirine girdi. İki kişi oynarken o sıkıntı oluyor mesela. Normalde oyuncular birbirine girme koşusu yapmaz. Şöyle aşağı çekeyim. Şöyle, uf, bak. Orada anlık bir pas atabilseydik anlaşıp çok güzel olacaktı. Bayram bir şeyler deniyor da tam çözemedim. Ben çıkayım önden. Çok iyi. Ah be, dışarı gitti. Rakibin kırmızısı var ya, o yüzden boşluğu güzel bulabiliyoruz. Şöyle Mbappe. Aha, orası boş. Aa, kalecilerini açtılar. Hadi Bayram. Bayram ne yaptın Bayram? Bayram ne yaptın Bayram? İkimiz de direklere vurduk ya. Uuu, Araujo çok iyi. Vieira. Sebastian. Kanka yok, ara pası geçmesi zor. Bak, onlar da koşturuyor ya. Havadan ara pası geçmesi zor. Aa, anlık pas. Ah be. Şöyle geriye çekelim Jun Sebastian'ı, bak yukarıya atabilir. Uuu, iyi beşlik. Tamam, Araujo alır onu. Araujo rahat alacak. İzleyin şimdi. Abi, Araujo ayrı bir seviye.
Şöyle Sebastian. Juan beni sevmedi mi anlamadım ki. Yok yok, Juan beni sevmedi. Tuttuk önüne. Oo. Hata şutla sonuçlandı. Bak Bayram inşallah bize kötü kötü şeyler <laughs> demiyordur. Ben pek alışık değilim ya. Ben genellikle 2-2 falan oynamıyorum. Tamam. Maldini çok güzel. Bence Del Piero almaya hazır derken o paslaşarak çıkalım diyorsun. Tamam, çok iyi. Aha gördüm orayı da. Çek aşağı. Uf, çalımlar güzel de iki kişiler ya. İki kişiyken çalım atmak zor rakibe. Tamam. Aldı Diaz. Ruben Dias atağa geldi. Çözemedim. Kanka havadan atma, geçmez geçmez. Rakip de kontrol ediyor. Rakip kontrol ettiğinde havadan geçirmek zor. Turan. Bak boşluk gördüm de. Yok. Şurayı ah be hop geri çekmeliyim şöyle. Oo, aldı Bayram gerçi. Tamam. Uf, Bayram çok iyi ya geçti. Kaleci. Bayram çok iyi çalım attı da. Yani ne deniyor lan? Anthony Turn yaptı da. Mbappe bitiremedi ya. Rakip kaleci de iyi. Bak gene şöyle. Bu fazla mı gitti? Var mı orada bizden birisi? Tam kafasına geldi de yok, kafa vuracak birisi değilmiş o. Mbappe indiremedik mi? Sebastian yok. Şuradan üf Araujo. Çok iyi, oha, nereden attı kopası? Bomba. Ah be. Yalnız Araujo'nun attığı kafa pasını gördünüz mü? Herkes orada şey oldu. Aldı orada Valverde, çok iyi. Gareth Bale. Çok güzel. Atarsın onu. Atarsın onu. Çok iyi be. Valla bak bayramda iyi kimyamız tuttu. Silent Point. Bence alırdı. Oo bak tehlikeli. Maldini. Aa bak ikimiz alınca oyun sapıtıyor orada bak. İki kişi top almak da sıkıntı. Allah'tan Bayram fark etti, uzaklaştı direkt derken çok iyi pas. Mbappe çapraz koşu yapayım ki offside'e düşmeyeyim. Aha gördüm. Hadi at. Ah be. Orada plase vursa diyecektim de bak arkadan takip ediyor. Plase vuramaz. Oyuncu değişikliği yapacak her iki takım da. Bakalım Bayram neler alacak bize.
Araujo çok güzel top tuttu ya reis. Bayram Araujo konusunda haklıymış. Valla Bayram şu an yedeklere bakıyor ki ulan bu adamdan gelen yedeklere bak. Hiçbiri ilk 11 oynayamaz diyor. <laughs> Allah'ım ya. Bayram şu an diyor ki ne alabiliriz acaba? O kadar umutsuz. Aa, rakip mi o? Yo, biz orta açıyormuşuz. Kim var uzun bizde? Christian Vieri uzun aslında bak. Şöyle Vieira. Ah be. Valverde. Oy. Biraz şans golü oldu ama zaten PES'in işi şans değil midir arkadaşlar? Bak bu maç güzel oldu. YouTube'a yükleyebiliriz. Hem de kesmeden bak sohbetler güzel oldu ya. Kesmeye gerek yok bence.
Tuş var tuş.
Şuraya. Uuu, çok güzel pas bak. Tebrik ederim derken offside. Alkışlayalım diyeceğim de çok hızlı geçiyor pozisyon oyun bak. Uuu, hemen dikelim. Zaten 3-0.
Ne saçma.
İndirir mi? Çok iyi.
Ben abi şeyle çıkıyorum
Christian Vieri. Çok iyi. Yukarı yukarı. Sebastian.
Yo.
Aa, aşağı döndük. Bak ben gördüm orada. İndir kanka. Çok iyi. Ben de bıraktım. Yok. <laughs> Bayram Türkeş'ten güzel kayış derken bak anlık top Valverde'ye düşüyor ya. Aklıma hep şey Valverde'nin Real Madrid'deki golleri geliyor. Bak siz de hatırlarsınız böyle. Sağ ayakta bir gerilip bir vuruyor. Direklerden kalecinin eller falan. Çok fena. Bak ortayı bir taktik deneyeceğim. Vieira'yı al. Bak şöyle geriye çektim. Şuradan geleceğim Bayram ha. Şöyle derken Vieira'ya gelmiş direkt. Taktik olmadı derken Vieri'yi doğru mu çektim? Çok iyi. Vieri. Vieri de hala top. Yok. Düşündüğüm şey olmadı. Vieri'nin vücut büyük ya. Orada bir ovun falan olsa başarırdık. Bale çok iyi. Vieri. Yok, rakip bombaya izin vermiyor. Bir tane attırdılar ya. Villa at geri. Uf oğlum şu Bayram'ın dönüşler ne ya? Bayram Antrenörün kralı olmuş. Bayram'ın dönüşler çok iyi.
Doğdum.
Kanka Thuram'a dönmeyeydin ya. <laughs> Atak bitti. Neyse rakibe gol verelim mi?
Ne
Bence Araujo izin vermeyecek. Derken Lilian Thuram. Son atak derken rakibin de ellerine sağlık. Biz daha iyi kimya tutturduk. Bak paslaşmaları gördünüz. Bizim kimyamız daha iyiydi.
O bak ikimizin şeyleri de çok iyi geldi. Eline sağlık Bayram. Reis 1 vs 1 atak sarma.